Merhaba dostlar, Kimdir'e hoş geldiniz. Hrant Dink kimdir? bin dokuz yüz elli dört yılında Malatya'da dünyaya geldi. Babası Sivas'ın Gürün ilçesinde, annesi Gülvart ise Sivas'ın Kangal ilçesinde doğup büyümüştü. Anne ve babası bin dokuz yüz altmış bir yılında İstanbul'a taşınmalarının ardından boşandılar. Hrant ve iki kardeşi Gedikpaşa'daki Ermeni yetimhanesine yerleştirildi. Dink bu sırada Türkiye'de gelişmekte olan sol siyasetten etkilendi ve Türkiye Komünist Partisi Marksist-Leninist çizgisinde siyaset yapmaya başladı. O yıllarda örgüt ile Ermeni cemaatinin ilişkilendirilmesini önlemek amacıyla ismini mahkeme kararı ile Fırat olarak değiştirdi. Liseyi bitirdikten sonra İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi'nde zooloji eğitimi aldı. Bir süre sonra yetimhanede birlikte büyüdükleri Rakel ile evlendi. Kardeşleriyle birlikte açtığı yayın evi ve kırtasiye işlerini sürdürürken eşi Rakel'le kendileri gibi Anadolu'dan gelen kimsesiz ve yoksul çocukların yetiştiği Tuzla Ermeni Çocuk Kampı'na yönet-, kampını yönetmeye başladı. Açılışından yirmi bir yıl sonra kampta kampa devlet el koydu. Askerliğini Denizli Piyade Alayı'nda sekiz ay kısa dönem er olarak yaptı. Bazı gazetelerde kitap eleştirileri ile yazı hayatına başladı. Basında çıkan yanlış haberlere gönderdiği düzeltmeler ile adı duyulmaya başladı. İstanbul Ermeni Patrikhanesi'ne Ermeni toplumu çok kapalı yaşıyor. Kendimizi iyi anlatırsak ön yargılar kırılır diyerek bu amaçla Türkçe ve Ermenice bir gazete çıkarmayı önerdi. beş Nisan bin dokuz yüz doksan altı tarihinde ilk sayısı yayınlanan Agos gazetesinin kuruculuğunu, yayın yönetmenliğini ve başyazarlığını üstlendi. Agos dışında Zaman ve Bir Gün gazetelerinde yazdı. Başka bir Kimdir videosunda görüşelim.